Merhaba arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bugün yeni minişlerimizi aldık. Gardırop'tan almış annem, gardırop uygulamasından dedi. Şimdi ilk paketimiz kaplumbağa miniş. Niye böyle paketlere koymuş anlamadım. <sighs> Neyse. Oo, çok güzel Bay Memo. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz Azra Vural işte benim sesimi izlediniz mi? Bu da Bay Memo, ondan geliyor tabii arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim doğum günümü ee, cumartesi olduğunu biliyor muydunuz? <sighs> Geçen hafta cumartesiydi tabii. <laughs> Neyse bir de sadece bunu mu aldık sanırsın? Bir de bunu aldık arkadaşlar. Uy düştü. Ya şu ikisi yine Azra Vural'da var. Bu oyun e, oyun evi miydi? Neydi bu? Yok yok şeydi. E, YouTuber minişlerdi. E, bir de oyun karavanı mıydı? Oyun bir şeydi herhalde. Neyse. Ha, eğlence evi. İşte bu da minişler e, kış geldi gibi bir şey değildi herhalde. Ama bunu çok sevdim. Bu çok tatlı. En bayıldığım bu. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar aralarından en çok sevdiklerim şu üçü. En sevdiklerim o. Evet arkadaşlar bu arada yirmi yedi Aralık'ta e, benim doğum günüm. Biliyorum. Benim değil, Kelebek'in değil, Asya'nın. Evet, Asya kim? Sen misin? Ay estağfurullah. Abi ne yapıyorsun? Ölecektik ya. Tamam tamam be. Ay. Baba yeşildik. Ben teddy bear. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada şunların göz renkleri aynı kahverengi. Ya niye düştüm ben? Arkadaşlar bu arada en sonki balık miniş videomu izlediniz mi? Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.